Yeşim. Yeşim.
Ne oldu? Tolga?
Ya kalksana kızım ya. Hani Mineleri taşıyacaktık? Mine, Mahmut, kalkın. Yepyeni bir hayata başlama zamanı.
Ben daha teyzemden eşya isteyecektim.
Mehmet hazırlıyor, her şey ayarlandı. Sen kendini hazırla. Mine, Mahmut.
Bana bak Mehmet. Eksiksiz getireceğim bunları partiden sonra, değil mi?
Tabii canım. Tabii.
Tolga, Tolga! Yarın site başkanlığı propaganda yemeği veriyorum. Eğer vaktiniz varsa sizin de bu yemeğe katılmanız bizi çok sevindirir. Ayrıca ailemizin birbirine ne kadar bağlı olduğunu göstermiş oluruz.
Tabii, neden olmasın?
Tamam baba, geliriz.
İyi günler.
Bay bay.
Şu yastıkları da şuraya koyalım.
Hadi koyalım mı?
Ondan sonra eşyaları oradan...
Abi biliyordum böyle. Hayvan herif.
Ne oluyor ya?
Bana arkadan vurmak ha. Al bakayım. Al. Al.
Al sevgiline de al.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar lütfen.
Yıldırım amca, Yıldırım amca.
Çık hadi çık. Al şunları al. Al şunları.
Geç hadi sen.
Bu bir soygundur. Direnmeyin hanımefendi. Orada uslu uslu oturun.
Ne oluyor ya?
Ha.
Ya dur be, nereye?
Arkadaşlar bu evdeki sömürümüz tamamlanmıştır. Yurda yol alabiliriz.
Vay, televizyonda fena değilmiş ha. Ne dersin Mine?
Alamayacaksınız.
<laughs> Neyse, Arzu çıldırmadan gidelim bence. Ha, Melisa'ya da söyle alacağı olsun. Tam zamanında kayboldu yani, tebrikler.
Dün gece gelmedi. Görürsem söylerim.
Dehdeyin kızlar benim adıma, hep birlikte dehdeyin. Çüşleyin kızlar benim adıma, hep birlikte çüşleyin.
Çüş, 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 çüş.
Dehdeyin kızlar benim adıma, hep birlikte dehdeyin.
Eşyaları salona yığalım, odalara dağılmasın Mahmut. Ben silip yerleştireceğim her şeyi.
Mineciğim toplarken silmiştin ya zaten eşyaları.
Tozlandı hepsi yolda.
Benim eşyalarım temiz. Sen kendinkileri silersin.
Ne var o kolinin içinde? Kitapsa yatak odasına götürme. Kitaplar salonda duracak.
Kitaplarım nereye istersem oraya koyarım Mine.
Hay Allah'ım ya.
Ya hadi ya, açın şunları da bitsin şunlar bir an önce ya. Akşam baş başa rahat rahat yaparsınız kavganızı.
Sen başkalarına akıl vereceğine biraz kendi sevginle ilgilensen daha iyi olur bence. Kız senin yüzünden neler yaşadı.
Evlilikti, taşınmaydı, biraz gerildi işte. Siz kusuruna bakmayın. Sağ ol Tolga. Acıktınız mı? Yemek yiyelim.
Yok Mine, ben pek aç değilim. Sen hayatım?
Yok, benim işim var zaten.
İyi, biz çıkalım o zaman.
Peki ama en kısa zamanda bekliyorum. Sizsiz başaramazdık. Teşekkür ederim.
Hiç mi vaktin yok? Benimle yemeğe çıkmaz mısın?
Sen ne biçim bir adamsın ya? Bütün olanlardan sonra nasıl böyle hiçbir şey olmamış rolü yapabiliyorsun?
Özür dilerim hayatım. Çok üzgünüm.
O kadar kolay değil beyefendi. Önemli değil deyip geçmemi mi bekliyorsun? 2 gündür senden hiçbir haber alamıyorum. Beni ne kadar korkuttuğunun farkında mısın?
Nerede olduğumu biliyordun. İstesen gelirdin. Cem haber verdi.
Benimle konuşmak istemeyen birinin yanına gidemem. Üstelik de o gece evi getirdiğin halden sonra.
Daha üstüme gelecek misin?
Evet geleceğim. Bana bunları yaşatmaya ne hakkın var ya? Elini kolunu sallayıp bir de eve geliyorsun. Sen evi kırıp dökmeyesin diye benim senin dediklerine uymam mı gerekecek artık? Bu tehdit altında yaşamamı mı bekliyorsun benden? Sırada ne var? Haddimi bilmezsen bana mı vuracaksın?
Bu söylediklerine kendin de inanmıyorsun.
Niye? Bana tekrarlamayacağının garantisini verebiliyor musun?
Yeşim, özür diledim ya.
Bana baskı yapıyorsun.
Bana baskıdan hiç bahsetme. Bana kendi normlarında bir ilişki dayatan sensin. Sana karşı olan sevgimi kullanıyorsun. Seni bırakıp gidemeyeceğimi biliyorsun.
Ben burada ineyim, okula gideceğim.
Sen bilirsin.